Bölgesi saldırı yapıyorlar.
Tamam. Tamam. Teşekkürler abi. Görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Duman.
Bir saldırı var.
Uuu.
Çok
Kim atıyor ya? Nereden atıyor?
Esat.
Denizden geliyor.
Kesep'ten.
Bu taraftan, Kesep
Denizden geliyor.
Nereden, deniz mi?
tarafından ses geliyor.
Arkadan.
Yani ses öyle dedi.
Müjdat, seni arıyordum ya. Şuna biraz görüntü alsana. Vuruyorlar.
Hadi hadi. Vurdular bak. Önceki kayda baksana sen bir geriye geri. Bak gel bir geri.
Bak attı şimdi.
Sayma ilk sıradayız. Bak şimdi bak sen yaralılara bak. Diyor bak. Bak gördün mü Burak?
Abi STI mi XI diyordu, onu bir sorsana.
Gelen bilgiler diyelim. Rus üstüne mi? Ya Rus üstü mü diyorduk? Çok büyük bomba.
Geldi mi?
Rus üstü mü diyoruz?
Tamam gel.
Olmuş herhalde ya.
Çektim, hep aynı yere vuruyor.
Kamerayı ortalayacak mısın dostum? Beni gör.
Burak'cığım. Savaştayız. Deyince hoş olmaz.
2-3 dakika oluyor.
Tamam hazırız.
Başladı. Hemen kameraman arkadaşım size gösterecek. Çok ağır bir bombardıman yaklaşık 5 dakika önce başladı. Çünkü sabah saatlerinde saat 6 sıralarında biraz bombardıman vardı ama 4 saattir bir sessizlik vardı. Sürekli bomba atılıyor şu an. Şu an büyük çünkü özellikle Suriye rejimi kendi alanlarına girmek isteyen Türkmenlere karşı aydınlatma fişeği atarak sıcak çatışmayı biraz daha lehlerine çevirmek istiyorlardı.
Saldırı hakim. Yoğun top atışları yapılıyor. Son yarım saattir dediğimiz gibi biz bunu buradan çok net bir şekilde dumanları ve yoğun top atışının seslerini çok net bir şekilde
Dün